Akaryakıt zamları ve maliyetlerinin artması sürücü kurslarının kapanma noktasına gelmesine sebep oldu neredeyse. Kurs sahipleri ya kapatacağız ya devredeceğiz diyor ve düzenleme istiyor.
Araç fiyatları, yakıt fiyatları, sigortalar, kaskolar, arabanın muayene fiyatları, her şeyin artmasıyla birlikte sürücü kurslarının temel giderleri artmış oldu. Önümüzdeki birkaç ay bu şekilde belki dayanırız.
Artan maliyetler ve akaryakıt zamları sürücü kurslarını iflasın eşiğine getirdi.
Sürücü kursları şu an kendini idame edemiyorlar.
Geçen yıl belirlenen ehliyet eğitim kurs taban fiyatı iki bin dokuz yüz lira. Sektör temsilcilerine göre bu fiyat maliyetleri karşılamıyor.
Çoğu sürücü kursu bu konuda mağdur durumda.
iki bin dokuz yüz lira yaptık, dedik ki bu sefer tamam dedik. Yani daha rahat hareket edebiliriz. Çünkü biz sadece yüzde yirmilik bir kar marjı koyduk. Ve biz ikinci ayı göremedik.
Sürücü kursları giderleri iki bin yirmi bir Aralık ayından bu yana yüzde üç yüz arttı. Bir kursiyerin maliyeti üç bin ila üç bin beş yüz arasında değişiyor.
Bununla birlikte personel giderleri de arttı.
Üstelik artan fiyatlar nedeniyle ehliyet almak isteyenlerin sayısı da azaldı.
İnsanlar barınma, yeme, içme ve benzeri giderleri yapıyor. Ehliyet gibi konuları ikinci plana atıyor. Eskiden on sekiz yaşına giren her genç burada direkt kapımıza doğum gününü kutlardı.
Sektör temsilcilerine göre birçok kurs eğer önlem alınmazsa ya kapanacak ya da devretmek zorunda kalacak.
Sürücü kursu araçlarında herhangi bir Ö T V indirimi hala gelmemiştir. K D V indirimi gelmemiştir. Sürücü kursları ne kadar da özel sektör de olsa bir eğitim kurumudur.
dört bin iki yüz elli. Yani hani bu bizi kurtaracak olan fiyat ama tabii ki e, her dakika zam geldiği için bunu da kesin bu fiyat bizi kurtarır diyemiyoruz açıkçası.